Bu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünya deşi? En kesif orduların yükleniyor. Dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacı bir karaya. Ne hayasızca taşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Hirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi, varsa gelmiş, açılıp mahbesi, Yahut kafesi. dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında. Avustralya ile beraber bakıyorsun. Kanada. Cehreler başka. Lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da züldür bu rezil istila. Oh, o 20. asır yok mu? O mahluku asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Dostu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz. Sonra melon ki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden beri saikalar parçalıyor afakı. Beriden selseleler kaldırıyor amakı. Amma şimşekleri beyninden ini persiperin. Sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım. Atılan her lağımın yaktığı Yüzlerce adam Ölüm indirmede gökler Ölü püskürmede yer O ne müthiş tipidir Savrulur enkaz-ı beşer Kafa, göz, gövde Bacak, kol, çene, parmak, el, ayak Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller, Yıldırım yaylımı tufanla, alevden seller. Veriyor yangını durmuş taçık sinelere, Sürü halinde gezerken, sayısız teyare top tüfekten daha sık Gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler Ne çelik tabyalar ister Ne siner hasmından Alınır kalemi göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram Çünkü tesis ilahi o metin istikam. sarılır, indirilir mi ki müstahkemler? Beşerin azmini tevkif edemez, sonu beşer. Bu göğüslere hüdanın ebedi serhaddi, O benim sonu bedim, onu çiğnetme dedi. Asımın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesine bir baksana, dağlar taşlar, o rükû olmasa dünya eğilmez başlar Yaralanmış, temiz alnından uzanmış yatıyor Bir hilal uğruna yarab ne güneşler batıyor Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker Gökten ecdat inerek öpse o pâk alnı değer ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyecek makbeli kimler Katsın Gömelim gelseni tarihe desem sığmazsın. Her cümerc ettiğin ne da yetmez o kitap Seni ancak ebediyetler eder istiyap Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına Sonra gök kubbeyi alsam da Rida namıyla Tanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla Mor bulutlarla açık türbene çarpsam da tavan Yedi kandilli süreyyayı uzatsam oradan Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına Kırbedar'ım gibi ta fecre kadar bekletsem, Gündüzün fecr ile avizeni nebriz etsem, Türlenen mağribi akşamları sarsam yarana, Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana, Son ehli salibin kırarak savletini Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i Kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran Sen ki İslam'ı kuşatmış Boğuyorken hüsran O demir çember göğsünde kırı parçaladın Sen ki Ruhunla beraber gezer ecram adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Ey hat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.